Bu hafta Mercek güzel ilimiz Niğde'de. Niğde'yi ve Niğde Belediye Başkanımız Murat Zeren'i mercek altına alacağız. Başkanımızın görevlerini, çalışmalarını, başarılarını ve yeni projelerini ekranlara taşıyacağız. Niğde Belediye Başkanı Murat Zeren ile birlikteyiz. Sayın Başkanım, sizi sizin dilinizden biraz tanımak istiyoruz.
1965 yılında Niğde'de doğdum. 43 yaşındayım. 43 yıldır Niğde'de yaşıyorum. Niğde'de yaşamaktan ve Niğdeli hemşehrilerime hizmet etmenin gururunu, onurunu hep birlikte halkımla beraber yaşıyorum. İlk öğretimi, orta öğretimi, lise öğretimi Niğde'de bitirdim. Daha sonra vatani görevimi yaptıktan sonra ticaret hayatına atıldım. Serbest meslekle uğraşıyorum.
Ayrıca Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi'nde başkanıyım. 2 yıldır belediye başkanlığı görevini yürütmekteyim. Sayın Milletvekilimiz Mümin İnan Beyefendi milletvekili adayı olmak için belediye başkanlığından istifa ettikten sonra belediye meclis üyesi olarak aday oldum. Belediye meclis salonunda da demokrasinin gereği olan başkanlık seçimi yapıldı. Belediye başkanlığı 14 Mayıs 2007 tarihinde göreve başladım. Göreve geldiğim günden beri de bayrağı aldıktan sonra önce yarım kalan projeleri tamamladım. Daha sonra da kendi projelerimizi hayata geçirmenin mutluluğunu tüm Niğdeli hemşehrilerimizle beraber yaşıyoruz.
1965 yılında Niğde'de doğdunuz ve büyüdünüz. Niğdeli olmanın tabii büyük bir avantajları var. Sizin gözünüzde Niğde'yi biraz tanıyabilir miyiz?
Şehrimiz manevi değerleriyle, kültürleriyle, tarihiyle geçmişte çok büyük birimlerin yaşadığı yerleşim bölgesi olmuştur. Çok büyük tarihi eserlerimiz vardır. Kapadokya'nın uzantısıdır. Ayrıca Gümüşler Manastırımızda dünyada tek gülen Meryem Ana'nın resmi bulunmaktadır. Selçukluların yaptığı Selçuklu mimarisi kalemizde görülmeye değer Niğde'mizin güzel yerlerinden biridir. Niğde Belediyesi'nin işbirliğiyle beraber restorasyon çalışmaları da bitme aşamasına gelmiştir. Ayrıca Kemerhisar su kemerleri, Demirkazık Dağı'mızda bulunan devletimizin yaptığı beden terbiyemizin tesisleri bulunmaktadır. Muhteşem bir doğal kaynak suyumuz var. Bu doğal kaynak suyumuzu biz şehrimize kazandırıp Niğdeli insanlarımıza, hemşehrilerimize şebeke suyundan içirmeyi hedefliyoruz. Büyük projelerimizden bir tanesidir. Ayrıca kışın doğal kayak pistlerinde de bir sürü Türkiye'den ve yurt dışından gelen kayakçılarımız hem vakitlerini hoş bir şekilde geçirip hem de kayak yapma imkanları buluyor. Niğde'miz güneyle kuzeyin bağlantısının tek olduğu ana yol güzergahı üzerindedir. Ulaşım olarak Nevşehir ve Kayseri'de havaalanımız var. Ayrıca otoban bağlantıları da bitme aşamasına geldi. Önümüzdeki günlerde de otobanın ayaklarının bağlantısıyla açılmasıyla birlikte Niğde'mize ulaşım daha kolay, daha güvenli, daha düzenli bir şekilde olacak.
Peki başkanım, belediye başkanlığı süresi içerisinde Niğde'ye neler yaptık, neler kazandırdık, çalışmalarımız neler oldu?
Belediye başkanlığı süremiz içinde yaklaşık 2 yıldır belediye başkanlığı görevini yürütmekteyim. Çok büyük projelere imza attık. Bu projelerimizin de hepsini hayata geçirdik. Şiddet gören, mağdur olan, özellikle küçük yaşta evlendirilip ortada kalan genç kızlarımız için, kadınlarımız için 2 ay önce, kısa bir süre önce kadın sığınma evimizin temelini attık. Temelini de atarken dedik ki 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de açılışını yapacağız dedik. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tüm Niğdeli hemşehrilerimizle beraber kadın sığınma evimizin açılışını yapacağız. Uzman kadrosuyla, psikoloğuyla, sağlık hizmetleriyle, Belediyemizin sıcak eliyle beraber kadınlarımızı tekrar topluma kazandırmanın mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşayacağız. Muhtarlarımıza çok büyük görevler düşüyor. Çünkü onlar da bizler gibi seçimle gelmiş insanlar. Bugüne kadar muhtarlarımıza birçok yerler verilmiş ama hepsi amacının dışında kullanmış. Biz de Niğde Belediyesi olarak bir ilki başlattık. Muhtar evlerimizi yaparak muhtarlarımıza sadece mahallelerinde hemşerileriyle, mahalle sakinleriyle ilgili hem sohbetlerini hem dertlerini hem de belediye başkanı geldiği zaman mahalle sakinleriyle beraber her konuda sohbet etme şansını bulması için 2008 yılında 2 tane muhtar evimizi hayata geçirdik. 2009'da da 6 tane muhtar evimizi hayata geçirip muhtarlarımızın hepsini halkla beraber bütünlüğünü sağlayacağız. Bugüne kadar her zaman halkın içinde olduk. Her zaman halkın yanında olduk. Vatandaşımız bir gün bizi sabah bir çay ocağında, öğlen bir çarşıda, akşamüstü bir pazarda, yani sürekli halkın içinde gördük. Vatandaşımızın acısında, tatlısında kısaca her zaman yanında olduk. Muhtar evleri projelerimizden sonra 100 yılın terminalinin temelini 1,5 yıl önce kısa bir sürede attım. 1,5 yıl sonra da dün işte beraber gezdik, sizler de gördünüz. İşletmeci arkadaşlarımız taşındılar. Önümüzdeki günlerde de şehirler arası otobüs terminalimizin, Niğde'nin gülen yüzü olan gururumuzun Niğde'li hemşehrilerimizle beraber açılışını yapacağız. Yaklaşık 3 trilyon lira gibi bir rakama Niğde Belediyesi'ne ve Niğde halkına maliyeti oldu şehirler arası otobüs terminalimizin. Yalnız biz bir yıllık işletmesinin ihalesini 1 trilyon lira gibi bir rakama verdik. 3 yıl içinde harcadığımız paranın hepsini geri alıp 3 yıldan sonra da her yıl gelecek kira bedeliyle bugüne kadar nasıl insan ayrımcılığı, siyasi ayrımcılık yapmadıysak bundan sonraki önümüzdeki 5 yılda da ne insan ayrımcılığı ne siyasi ayrımcılık yapmadan her mahallemize eşit şekilde, her insanımıza eşit şekilde hizmetlerimizi götürmenin mutluluğunu tüm Niğdeli hemşehrilerimizle beraber yaşayacağız. Yıllardır Niğde'mizin en büyük problemlerinden biri olan Kızılca Deresi'nin ıslah projesinin birinci etabını bitirdik. İkinci etabında da arkadaşlarımız söz verdiğimiz gibi çalışmalarına devam ediyor. Gece gündüz demeden, mesai kavramı yapmadan son hızlı bir şekilde Niğde Belediyesi'nin güçlü araç parkıyla ikinci etabını da bitirmenin mutluluğunu yaşayacağız. Kızılca Deresi ıslah projemiz gerçekten çok büyük amiral projelerimizden bir tanesi. Hem görsel olarak, hem görüntü olarak, hem yeşil kuşak olarak, yürüyüş yolları olarak özellikle çocuklarımıza çok büyük önem veriyoruz. Çocuklarımızın da hiç değilse daha huzurlu bir ortamda aileleriyle beraber hoş vakitlerini geçirmeleri için hemen Kızılcadere'mizin yan tarafında bulunan 12 dönümlük imarlı arazimizi yeşil alana çevirerek Burada iki dönemine çocuklarımıza bir Disneyland yapacağız. Disneyland'la beraber çocuklarımız hoş vakit geçirecekler. Kalan 10 dönümüne de gezdiğiniz, gördüğünüz yerlerimizden bir tanesi Kızılelma Parkımız. Gene Niğde Belediyesi'nin katkılarıyla yapılmış bir parktır. Niğde Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla yapılmış bir parktır. Aynı bu şekilde de 10 dönümüne de çok güzel bir restoran, kafeterya, çay bahçesi ve oyun gruplarıyla beraber insanlarımızın ailelerle beraber, çocuklarıyla beraber hoş vakit geçirmelerini sağlayacağız. Yeni açtığımız çevre yolunu Kızılca Deresi'ne bağlayarak Ankara istikametinden gelen toplu taşıma araçlarımızı bu bölgeden geçirerek yeni şehirler arası otobüs terminallerimize de alarak şehir içi trafikte hiç değilse akışta birazcık daha rahatlama olacağına inanıyoruz. İkinci köy garajımızı da Eski Zahire Pazarı'nda istasyon caddemize kurarak o bölgenin de ticaretini bir nebze de olsun bu kriz ortamında rahatlatmayı hedefliyoruz. 2008 yılında 850 bin metrekare sıcak asfalt döktük. 850 bin metrekare